Herkese selamlar. Yeni yıl için bilgisayar ekranlarımızı süsleyebilecek iki yeni uygulama göstereceğim sizlere. Hemen ilkiyle başlıyorum. Christmas Tree of macOS yazıyoruz. Ve çıkan ilk e, seçeneğe tıklıyoruz. Buradan da Download Here yapıyoruz. İndirmeyi kabul ediyoruz. Köşedeki uzantıdan uygulamayı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra Spotlight kısmından Christmas Tree yazıyoruz. Ben de iki ekran olduğu için bir ve iki diye ayrılmış. Sizde direkt Christmas Tree olarak görünecek. Buna tıkladıktan sonra izin vermemiz gerekiyor. Aç diyoruz. Boyutlarını ayarlayabiliyoruz. Buradan ayarlar dediğimiz zaman sağ tık yapıp gelen ayarlardan iki tip ağaç var. E, baloncuklarını aynı zamanda yıldızı da şekillendirip istediğimiz gibi kişiselleştirme sağlayabiliriz. İkincisine geçiyorum. Bir diğeri de App Store'dan arama kısmına LightJoy yazıyoruz. İlk çıkanı indiriyoruz. Ben de şu an inik olduğu için ben direkt açıyorum ve açtığımızda kırmızı böyle ekranı süsleyen tatlış bir görüntü alıyor. Umarım memnun kalmışsınızdır. Teşekkürler.